Ya Münir'cim benim bu dizi işinden hiç umudum yok ha. Oradan para mara gelmeyecek oğlum. Bir cacık olmaz onlardan.
Salih, sen bu elektrik işlerinden anladığına eminsin değil mi lan?
Lan benim anlamadığım iş mi var lan? He? Hem de bak piyasanın yarı fiyatına yapıyorum sana. Yine dört ayağın üzerine düştün. Seni çakal. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Oğlum yapma lan.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yapma oğlum, çarpılacaksın lan, yapma lan.
Lan Allah Allah ne olacak oğlum ya? Ne adamsın.
Lan, lan. Lan, lan, lan. Salih bırak tornavidayı bırak. Bırak lan. Lan oğlum bırak lan tornavidayı bırak lan. Aha çarpıldı. Salih, Salih. Allah'tan ayağında galoş vardı da yerden izole etti seni. Bütün elektronlar vücudunda devlet kuracaktı lan. Çok negatif bir adam olacaktın lan Salih. Salih, Salih, Salih.
Önde zeytin ağaçları, arkasında yer. Yıl 1946, mevsim sonbahar. Münir Beyciğim, gerçekten de çok nezih bir mekan yapmışsınız. Doğrusu burayı güzel döşemişsiniz.
Döşemiş miyim?
Bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma haber vereceğim. Gelsinler burada hoplayıp zıplasınlar ya. Ben esvaplarımı giyip Beyoğlu'na, Galatasaray'a çıkacağım. Sizi de beklerim efendim. İyi günler.
Lan ne oluyor lan?
İyi günler hanımefendi. Beyoğlu'nda beklerim.
Ahmet, sen Feride ile bir konuş, tanıdığı bildiği birileri varsa gösterelim şu adamı lan.
La neyini göstereceğiz antrenman koçu Münir Bey? Çiçek gibi adam oldu. Hayalimdeki Salih abi.
Oğlum devreleri yandı adamın. Bak bu çıkar bir yerlerden Ahmet.
Ulan çıkmaz çıkmaz, Allah Allah çıkmaz. Bırak kalsın böyle. Hayatıma huzur geldi lan. Salih abi. Bak orada bir nokta kalmış abi. Onu da halledebilirsin.
İkinizin de ne eş ne arkadaşınız var. Sükût gibi münzevi, çığlık gibi hürsünüz. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa götürürsünüz. Tabii Ahmet Beyefendiciğim, hemen alacağım buraları.
Yalnız biraz acele edersek Salih abicim 2 saate sette olmamız lazım.
Tabii ki Ahmet Beyefendiciğim, benim de akşam Galatasaray'da Musiki Cemiyeti'nden dostlarla teemmümüm var. Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkardık, mehtaba çıkardık. Ben gideyim de azıcık tuvaletleri temizleyeyim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.